Ben hatta şeyi anlamıyorum. Niye on iki ay pide satışı olmaz ki? Ellerimi de böyle üstlerime sile sile yaptım ama Filiz beni öldürecek. <laughs> Görüyor musunuz? <laughs> Sen kardeşine bere mi taktın mı ya? <laughs> Evet, böyle Laz balıkçı gibi olmuş arkada.
Uçan minder.
Oo, uçuyor mu ya?
Uçan minder. Uçan minder. Hop, kardeşin yanına kaldı.
Evet, hepinize kocaman günaydın dostlar. Bugün Ramazan'ın artık ilk günü. İlk sahurumuza kalktık. Köyümüzde şu an sessizlik hakim. Dedim Ramazan davulcusunu yakalayabilir miyim acaba, bir çekebilir miyim diye. Herhalde bu saatlerde buradan e, geçiyor olması lazım. Aşkım, davulcu geçiyor. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Şu an yardımcı olabilemezsin. Aa şey, hamur yoğurdum baksana. Kabarmışım. Bir şey yapalım, ekmek yok.
Nerede?
Şey, sobanın arkasında.
Bakayım. Kabarmış. Getireyim mi?
Aha, onu yaparız işte.
<laughs> Aşkım benim. Hamur işlerinde bir marka. Hadi bakalım. Ben bebelerimizi göstereyim biraz. Kaldıracak mıyız onları da sonra? Şimdi Murat Deniz'e ver bir biberon, iki biberon.
Denize, Murat denize tutması. O aç kalabilir mi yani?
<laughs> Dostlar, burası sobalı olduğu için çocukları direkt sobanın yanında yatırıyoruz. Daha burada hala havalar soğuk. Evet, bu arada ben de biraz sobamızı harlayayım. Ne oldu?
Ben nasıl kalbim çarpıyor? Uykum açıldı artık. Uyku falan kalmadı bende sayende.
Ya sönmüş soba şimdi iki saat onu...
Bir kere şey, Melek buradayken Mücahitler benim saçım falan yandı ya. <laughs> Ben korkuyorum artık ondan.
Ya şimdi içi sıcak olduğu için dökünce tabii buharlaşıyor biraz.
Patladı.
Dezenfektanla çok hızlı biçimde yaktım şu anda. Ben kenara çekildim ama yakarken.
Ama o ses beni ürküttü. Allah korusun, neyse dikkat et.
Sen o kenara çekilmeden içinde kaldın o yüzden.
Yok, küçük bir kıvılcım sıçradı baktım.
<laughs>
<laughs> Şöyle şöyle sirkeledim. Bir şey olmadı ama Allah korusun yani.
Bu arada hep böyle kolonyayla işte dezenfektanla yakmıyoruz dostlar. Hani şimdi hızlıca yansın diye sönmüş çünkü komple.
Nasıl sönmüş yapmıştı?
Soba sönmüş komple.
Allah Allah.
Tabii. Bakın şu an gayet güzel yanmaya başladı bir kere de. Şimdi ne yapıyorsun Filiz?
Gözümün alı. Ee, patatesleri rendeleyeyim. Ee, şurada böyle bir kaşık kıymayla şöyle çevireceğim bunları. Bir de şey biber koyacağım içine, yumurta.
Ha, yeni bir şey deniyorsun yani.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arada dostlar Bambam da evde. <laughs> Bakın orada yatıyor. Kuyruk sallıyor. Yat oğlum yat, hiç rahatsız olma sen. Domateslerimiz değil mi?
No.
Ne bu, biber?
Şey. Aha, kapya biber. Kırmızı kapya biber.
Bizim tarladan değil mi geçen seneki?
Hı hı.
Dondurulmuş. Vallahi hala konservelerimizi yiyoruz ya.
Domates de var hala.
İnşallah.
Pişi.
Aa, şeyleri de mi yaptın?
Aha, ceviz. Cevizli su. Bak nasıl renk verdi, gördün mü?
Kolesterol için önermişti can bağlarımız. Biz de hemen yapalım dedik.
Evet.
Pişimizin yanına.
<laughs> Ya ne yapayım, ekmek yok.
Evet, tamam canım, bir şey demiyorum.
Hiç ekmek yok yani.
Ha.
Bir dilim de yok. Mecbur.
Ekmek alacağım yarın, tamam.
Niye kuşum? Ekmek alırız, yumurta alırız falan.
Evet, ekmek alacağız. Benim yumurta alacağız.
Yumurta alacak, ekmek alacak.
Evet, yorgun muyuz Filiz Hanım?
Ya.
<laughs>
Niye yorgunluğu? Mutluluk mu? Ne mutluluğu? <laughs> Hatırlıyor musun amca?
Hı hı.
Ay bu buna sığacak mı Denizcan?
Sığdıracaksın aşkım madem yaptın.
Yok şey, tava yok.
Sığdı işte ya, bir ters düz yaparsın bir de.
Bir, tam bir şey tutsun hani ondan sonra. Burada bu yumurtalı şu an.
İki tane yumurta var içinde.
Yumurta, patates, biber, kıyma.
Yumurtayla, evet. Yani buraya kadar.
Tüm gün tok tutar.
Evet.
Zaten bence açlıktan bir problem yaşamayız. Ben zaten biliyorsun yemedik mi yemiyoruz yani.
Evet.
O, o açıda pro-
Evet. Benim de problemim o. Yani ben yemeğe başlayınca kendimi durduramıyorum. Yoksa aslında çok uzun aç kalıyoruz biz. İyi bir şey değil gerçekten uzun aç kalmak da.
Şimdi susuzluk. Sadece ki o da yani yazın o şeyinde değiliz. O yani bundan yaklaşık bir altı yedi sene önceki değil mi? on gün on gün geri at.
Evet tabii. Biraz daha sanki şurada daha net gözüküyordu. Bakayım. Ah, bak gördün mü?
Tamam, gördüm.
<laughs> Gördün mü? Bakalım beğenecek misin?
Evet sevgili dostlar, bu bizim ilk sahurumuz değil mi? Bu seneki.
Ve bu sene yani çok büyük bir yıkım yaşadık. Yani bu Ramazan'ı ailesinden birçok insanı kaybederek geçiren insanlar var. Allah sabır versin diyelim.
Yoğun.
Tekrardan.
Tabii şimdi hani iştahımızı kapatmak istemiyorum ama çünkü insan üzülünce gerçekten kapanıyor.
Evet.
Şu an o on ilde depremi yaşayan insanlar da iftar ve sahur yapıyor.
Evet, ben de şartlar.
Kimileri e, şu anda bir deprem çadırında, kimilerinin çadırı bile yok. Yani biz oraya gittiğimiz zaman bir aile vardı, aracında yatıyordu, o beni çok etkilemişti mesela. Görmüştüm. İki tane çocuğu, işte eşi, işte adam önde, kadın yanında, arkada da iki tane çocuk arabada kalıyorlardı. Umarım bu acılar bir an önce sarılır. Bu yaralar bir an önce sarılmaya başlar.
Evet. İnşallah.
Yani biz şu an çok rahatız çok şükür.
Çok şükür.
Evimizdeyiz, çatımız var, bir aradayız. Bir sağlık problemimiz yok. Allah korusun öyle bir felaketi direkt biz yaşamadık. Hani bizim başımıza bir şey gelmedi. Herhangi bir tanıdığımız değil mi? Herhangi bir şey olmadı.
Evet. Yani birinci dereceden yakınımızda olmadı. Tabii ki hani yakın olmak gerekmiyor böyle bir acı hissetmek için de. Biraz vicdanı olan herkes bunu hissediyor.
Yok tabii ki. Ama şimdi bir yakınının bir de böyle bir şey yaşadığını düşün.
Evet, tabii.
O acı elbette ki ya biz empati kurmaya çalışıyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Elbette ki e, acılarını anladığımızı düşünüyoruz, hissetmeye çalışıyoruz ama hani birebir yaşıyor gibi bu olmaz.
Tabii ki.
Olamaz yani. O yüzden e, umarım herkesin keyfinin yerine geleceği bir aya giriyoruzdur.
İnşallah.
Şimdi bizim ne kadarımız kaldı?
on beş dakika falan var herhalde. Sona kadar devam.
Ezana kadar devam.
Bu arada çok güzel olmuş ha.
Valla ben de beğendim Denizciğim.
Beğendim yani.
İlk kez yap-, yaptım ama güzel oldu bu. Bu o patatesli küp küp doğradığımızdan daha farklı bir tat olacaktı.
Hı hı.
Zaten tahmin ettim onu.
Pideyi ben çok, ekmekten daha çok seviyorum pideyi.
Evet.
Ben hatta şey anlamıyorum. Niye on iki ay pide satışı olmaz ki? Bence satışı olsa hep yenir.
Aynen. Ama bir yandan da böyle hep olmadığı için Ramazan'da daha güzel değil mi?
Hı hı.
Yani Ramazan ve pide, hani Ramazan pidesi yani, hani özdeşleşmiş bir şey.
Yarın sahurda o zaman pidemiz olur. Akşam pide alırız. Büyük ihtimal o kalır. Ya pidenin ayrı bir tadı oluyor ya. Ben pideyi çok seviyorum.
Ama var şimdi bunlar almayız bu akşam. Belki yarın alırız. Yani yarın akşam değil de ondan sonraki gün için alırız.
Eli kulağım.
Benim sesim çıkmıyor değil mi?
Evet.
İçime içime konuşuyorum.
E, yorulduk ama şey, Filiz hiç uyumadı dostlar. Ben gene uyudum. Ben kaç gibi yattım?
On buçukta falan ya.
<laughs> Ben on buçuk gibi yattım. <coughs> Ama direkler beni çok yormuştu. Alışkın da değiliz. Hamız yani öyle. Eskisi kadar değil mi? Bir tekrar alışmamız lazım. Şu kilolarımızı işte bir e, verip ufaktan egzersizlerimize başlarsak alışacağız.
Evet, şu sofrada bunu konuşmak biraz şey oldu ama.
Evet.
<laughs> Bir de getireyim sana.
Şimdi yok şey, su içelim. Unutmayalım. Siz de su içmeyi unutmayın arkadaşlar. Su en önemli şey. Susuz kalmayın.
Ben çok arkamı döndüm, hiç daha kameraya dönmedim.
İnsan aç kalabilir ama susuz kalamaz. Niye gittikçe şeyden uzağa kaçıyor. Onu da biraz geri çekeyim. Hadi suyumuzu içelim.
Evet.
Ve ilk günümüz başlasın.
Peki.
Bak nereye kaçtı? En uca kaçtı.
Ne yapsın çocuk? Kavruldu sıcaktan.
Şöyle ittireyim biraz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet dostlar, soba temizlik zamanı ama aklıma geldi. Bu küllerden ben niye bunların üstüne serpmiyorum? Hatta bir başladım. Şöyle ufak ufak kaşıkla. Dedim sonra videoya da alayım bu durumu. Kül iyiydi diye hatırlıyorum. Sanki zaten toprağa koyuluyor. E bu şekilde o zaman üstüne böyle hafif serpmem. Bir de meşe külü bu. Tamam, hepsini çok güzel. Ay. Verdik. Ellerimi de böyle üstlerime sile sile yaptım ama Filiz beni öldürecek. Bir de bir cam bağımız öneride bulunmuştu. Demişti üstlerini streç filmle kaplayın. Daha nemli kalırlar. Çok da mantıklı. Evet, streç filmimizi de sardık dostlar. Ay, bakalım neler çıkacak, nasıl çıkacak ya, çok merakla bekliyoruz.
Evet dostlar, bugünkü istikakımızı da çıkardık. Uh, şunlar kavak. Çok rahat yanıyor. Tutuşturmak için kullanıyoruz. Şunlar zaten bizim fındık odunlarımız. Gayet güzel kalorili, ısıtan. Dostlar şimdi bu sene herhalde daha odun kesmeyiz diye düşünüyorum. Yani bizim buradaki e, hazırladıklarımız bize yeter. O yüzden büyük ihtimal yarın öbür gün arkadaki eşeği de iyice parçalayıp e, <laughs> bizim sobaya yem edeceğim. Şimdi saat daha erken. Ben çok erken yatmıştım. Filiz geç yatmıştı. Onlar yukarıda uyuyor. Yine uyanmadan bir sobayı yakarsam. Gece yatarken çok sıcak diye şikayet etmişlerdi sahurdan sonra ama hava gene yani gördüğünüz gibi öyle açık bir hava yok. Bakalım hani cuma cumartesi açacakmış. Nasıl olacak? Bugün de yağmurlu gösteriyor. İşte köy hayatı da böyle bir şey. Kuşlar cıvıldıyor. Horozlar, tavuklar ötüyor. Bir de kendi tavuklarımız eklenecek şimdi ona çok yakın zamanda. Ee, işte bahçe sulaması vesairesi, fideler mideler eklendiği zaman zaten bir sabah çıkacağız. Büyük ihtimal akşama kadar eve giremeyeceğimiz bir pozisyon olacak. Ama çok keyifli. Yani şurada şu havayı bile şöyle içinize çekmek, ciddi olarak söylüyorum, <laughs> ömrünüzü uzatıyor. Ömrünüzü uzatmaktan daha değerli bir şey olabilir mi? Herhalde bir gün satılırsa satılacak en pahalı şey ek yaşam süreleri olacak. Teknoloji ona doğru gidiyor. Şimdi yaşlılığı siliyorlarmış, başa alıyorlarmış vesaire. Onunla ilgili çalışmalar. Bir belgesel izledim. İşte iki bin yüz yılında ilk işte insan deneklere falan geçilecek deniyor. Büyük ihtimal hani ölmek zorunda olan son nesiller biziz. Bizden sonraki nesiller böyle bir daha uzun ve daha sağlıklı, tabii teknolojinin de gelişmesiyle hayatlar yaşamaya başlayacak. Buradan nereye girdim? Konu dağıldı. İşte o zaman herhalde satılan en değerli şey arabalar, evler, yatlar, katları olmayacak, yaşam süreleri olacak. Çünkü şu dünyadaki bize göre en değerli şey yaşam, yaşamak, yaşayabilmek, hayatta olmak. Sağlıklı tabii bir arada birbirimizle. O yüzden biz mutluyuz burada yaşam süremize biraz daha süre eklediğimiz için. Ay.
Tabii şimdi sırada dostlar Bambam var. Oh, Bambam da uyandı. Odunları yukarı taşımışken baba beni dışarı çıkar, baba beni dışarı çıkar. Hadi oğlum. Yine kuş seslerini duyuyorsunuzdur. Cik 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 etraf. Kuş sesi dolu ya, çok güzel. Burada o gece haricinde, gecenin o kör karanlığı haricinde devamlı böyle kuş sesleri. Zaten bir bahar geldi. Zaten aslında kış hiç gelmedi de böyle iyice bir bahar geldi. Hava böyle bir hafifledi. Böyle kapalı gözüküyor ama gene daha hafif. Ee, gün içi en azından güneş varken. Böyle çiçekler miçekler her taraf. Erikler çiçek açtı. Adnan abi selamlar. <laughs> Hop.
Abi iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın? İyi. <laughs> Görüşürüz Adnan abi. <laughs> Görüyor musunuz? <laughs> Çok fazla kuş var. Buradaki kuşlar bir harika ya. Ya bir de şöyle göğsü beyaz büyük bir karga. Ee, bir, bir haftadır burada direkt buraya geliyor, konuyor, beni izliyor, cama falan vuruyor. Onu çekemedim bir türlü. Hep böyle kamera bir zordaydı. Çıkartana kadar o da kaçtı. Aslında size onu göstermek çok istiyorum. Çok güzel bir kuş.
Su içiyorum.
Su mu içiyorsun? Susadın mı?
Evet.
Su vereyim mi sana?
Hayır.
Ha, orada var diyorsun.
Baba su.
Hayali su.
Evet.
<laughs>
Bebek su, baba su.
Ne, ne yapacağız akşam?
Efendim ama.
Ne alayım?
Bilmiyorum ki ne yapalım.
İşte ne yapalım aşkım? Patron sensin.
Murat Deniz. Murat.
Aşkım. <laughs> Nasıl da seviniyor. Bir tanem. Babasının gülü.
Anne de burada. Abla da geldi.
Bak.
Bakayım kısma. Bilmem ne, ne istiyorsun, ne yapalım?
Hadi daha güçlü.
O tavuk mavuk öyle hafif bir şeylerle mi? Bir canım çok şekerpare çekti benim.
Tamam.
Güzel o ilikli kemiklerimiz vardı. Ondan güzel bir sebze çorbası. Yanına da tavuk mu yapsak? Tavuk alayım geleyim. Geri kalanlar evde var.
Tamam. Murat Deniz.
Murat Deniz. <laughs> O dişlerini yerim senin alttaki. Bir de yamuk. <laughs> Titrek kafa.
Ah.
Maşallah oğlum benim. Tü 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 tü.
Ah.
Ben gidiyorum o zaman.
Baba söylesene bir baba. Çıkar mı şimdi bir kamera buradayken?
Baba. Hadi.
Hiç belli olmaz abi.
Mia da ilk kameraya söylemişti, hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Bak.
Tam bir hikaye çekiyordum o zaman. Hani Mia'yı baba yapmıştı.
Evet.
Ba ba ba. Baba.
Baba.
Babası dek oğlum. Baba.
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 Baba. Ablan senin kadardı dediğinde.
Baba.
Baba yok, biraz daha büyüktü galiba değil mi?
Oturuyordum ya desteksiz mama sandalyesinde oturuyordum. Baba.
Baba.
Murat Deniz oturabilir mi sandalye şu an?
Bence oturur, bir koysana bakalım.
Gerçekten diyorsun.
Bir koy bakalım. Su mu içiyorsun Mia?
Dur.
Hadi oturur bence, niye oturmasın artık?
Bilmem.
Doktor kızdı zaten, oturtun dedik. Hani dokuz ay oturtmayın dediler vesaire.
Oturuyorum.
Olur mu öyle şey dedi dördüncü aydan itibaren, değil mi?
Evet evet.
Doktor dedi destekli biçimde oturmaya başlayacaksınız.
Ha!
<laughs>
Murat Deniz. Murat Deniz.
Yok.
Sen neredesin kocaman oğlum ya? Murat Deniz.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Böyle oturtup biraz önüne bir şeyler koyup vakit geçirmesini şey yapabiliriz.
Evet evet arada. Niye oturmadığında Murat Deniz otursun.
Tamam, bağlama şimdi ya.
Kalsın azıcık işte oynasın.
Tamam, ben çıkıyorum o zaman.
Tamam.
Bir şey olursa ekstra istedim bana yazarsın. Murat Deniz bay bay. <laughs>
Ablan kirletmiş burayı. Bay bay.
Hadi hoşça kalın.
Bay bay babası.
Evet dostlar, yola koyulduk. Şimdi bakalım. Ee, önce araç mı gelecek yoksa otostop mu çekeceğiz? Hangisi daha önce olacak? Burada otobüs saatleri çok sıkıntı. Yani iki saatte bir, üç saatte bir oluyor bazen. iki üç saat burada araç beklemek de çok e, ızdıraplı oluyor. E, dönüşte zaten illaki araca binmek gerekiyor. Çünkü şimdi elim kolum dolu olacak, bir şeyler almış olacağım. Orada zaten bekliyor olacağım. O yüzden ne kadar hızlı gidebilirsem o kadar iyi şu anda. Allah'tan hemen yolun kenarındayız. Ya şey var aslında, şimdi buradan e, mağara tarafına otobüs gidiyor. Mağara tarafına otobüs gittikten sonra bir on beş yirmi dakika sonra bu tarafa geliyor. Bir otobüs de görmedim giden ama bakalım artık. Gelenlere otostop motostop bir şey yapacağız. Dostlar vallahi birden bir arkadaş aldı beni hızlıca. Ben kamera açık zannediyormuşum da kamera kapalıymış. <laughs> Üzüldüm. Güzel de bir muhabbet etmiştik araçta. Neyse, sağlık olsun, çok hızlı geldim ama güzel oldu. İnşallah hızlıca alışverişimi bitirip dönüşte de e, buradan bizim oraya giden servise yetişebilirsem on numara olacak. Demin diyorduk ya bahar geldi diye bambamı yürütürken dostlar. Baksanıza çiçeklere ne güzel ya. Her taraf böyle rengarenk.
Doğa iyice uyandı. Şimdi şöyle bir tehlike var tabii bunda da. Şimdi bir soğuk hava gelirse e, özellikle erikler vesaire çok açtı. Fındıklarda gene çiçek yok daha. Veyahut da bilmiyorum, fındık belki çiçek yapmıyor. Şöyle arkamda göstereyim. Erik ağacı galiba dostlar. Çünkü erikler çiçek açtı. Bakın arkada da bir tane var. Şimdi bir soğuk don yapsa bu açan, çiçek açan ağaçların hepsine yazık ki ölecek ve meyve vermeyecek. Tabii fındıkta durum daha vahim olur. Burası biliyorsunuz yani neredeyse fındıktan e, geçiniliyor diyebilirim. O kadar çok fındık var. Her yer fındık zaten. Şu arkamda gördüğünüz e, her yer fındık ocakları. E, İnşallah bundan sonra soğuk bir hava olmaz. Böyle bitkilere zarar vermez. Sen kardeşine bere mi taktın mı ya? <laughs> Evet, böyle Laz balıkçı gibi olmuş arkada.
Kırmızı bayık giydi, kıra kıra gidiyor.
<laughs> Murat Deniz.
Bayık gidiyor, bayık
Çok yakışmış.
Dursana mı? Bir şeye bakacağım.
gidiyor, bayık.
Ne oldu, neye bakacaktın? Önünü mü ıslatmış?
Yo, bakacaktım. Bağırma kardeşim korkuyor. Ne oldu?
Hadi bir öp kardeşini aşkım.
Şapka mı taktın kardeşine? Kendi gibi şapka.
Kendisi şapkalı ya.
<laughs> Kendi gibi şapkalı.
Ay bakayım kardeş, uyandırıyor ay.
Aha.
Böyle ayaktasın. Bak anne kardeş.
Sen ona hep ablalık, o da sana kardeşlik yapacak inşallah.
Deniz oturmuş yanına, battaniyeyi de almış, üstümüzü de örtelim diyor. <laughs>
Bakın ya da ya da
Evet, ne kadar kaldı Filiz? <laughs> Anneye vurulur mu ama niye gülmek yok?
Oh. Niye öyle yaptın?
Hayır.
Komik mi? Komik mi? Ne komik mi?
Ne kadar kaldı Filiz?
Niye? İftara mı?
Aha.
Bakmadım vallahi saate.
Hadi ay bakayım.
Şey, çorba oluyor. Et yapacağız sadece.
Hadi ay bakayım.
Tavuğu yapacağız. Tavuğu nasıl yapalım bu arada?
Hadi. Hadi yani.
Tavada mı yoksa?
Tava da bence hiç pratik.
Hadi ay bakayım.
Sen şey, pişirmek yer kalmamış.
Ay.
Yanına
Fırın düşündüm de.
Ay bakayım.
makarnamız vardı.
Makarna, çorba, salata.
Makarna, tavuk gayet güzel. Yoğurt.
Hadi hadi.
Salatalığımız var mı ya?
Ay bakayım.
Yok mu? Bir cacık yapalım diyecektim.
Salata yok.
Ay yine.
Salatalık yok da şey yapacağım. Havuç turp salatası yapacağım. Yani. Tamam, yoğurt.
Tamam, o da olur. Tamam. Biz böyle cacık güzel olurdu. Böyle pul biberli, zeytinyağlı.
Şekerpare almışsın.
Hadi
Ha,
Şerbet.
annem.
yaparsın.
Şerbet yapalım.
Kaldır. Kaldır.
Acıktım bayağı ya, şaka maka.
Bakayım. Hadi kaldır bakayım.
Öyle zorlamıyor da hani acıktım yani.
Yok, kaldır.
Dikkat et Mia'cığım.
Miyamız durmuyor.
Göster bakayım ön dişlerini.
İ.
Göster.
İ.
<laughs>
Bak anne, anne uyuyor.
Ha, yastık savaşı mı yapıyorsunuz?
<laughs> Tamam.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Tamam annem.
Tamam diyor bir de.
Yattık. Yaşayayım mı? Hadi yakayalım.
Yakalamak.
Yattık. Oynayayım mı?
Uçan minder. Hadi otur da uçurayım seni. Gel otur buna. Uçan minder yapalım. Gel. Savaşmak yok. Hadi gel bakalım. Uçan minder.
Oo, uçuyor Mia.
Uçan minder. Uçan minder.
<laughs>
Hop kardeşin yerine kondu. Uçak.
Evet.
Evet gel.
Hadi Mia bir güle güle diyelim. Ben aşağı ineyim, odun modun ayarlayayım.
Güle.
Sonra artık yemekte görüşürüz. Güle güle de. Yemekte görüşürüz de.
O zaman sana bir sürprizim var.
Yemeklerle görüşürüz.
Ne?
Sobayı temizledim. İçi odun dizilmiş durumda.
Bak uçurdum.
Vallahi. İyi, güzelmiş.
Bak bak
Hadi sen dinlen biraz.
O zaman ben de şu önünü mü süpüreyim?
Yo, süpüreceğim ben şimdi.
Hadi gidelim mi? Anne.
Bakalım Filiz dizmiş içine.
Annem gidelim mi?
Oo, dizmiş harbiden de dizmiş.
Annem gidelim mi?
Yakması kaldı. Nereye gideceksin?
Bir süpüreyim. Şu odunları da topladım oradan. Bir, sen şey hani sonrası için odun getirebilirsin.
Tamam.
Az getirmiştim ben.
Tamam aşkım. Hadi o zaman. Ne yapıyoruz o zaman? Kaldım böyle.
Ne yapacağız? Yemeğe kadar işte <laughs> geçireceğiz bu şekilde. Sen çocuklarla vakit geçir, ben de yemeği ayarlayayım.
<laughs> Aşklarım. <laughs> Murat Deniz'in bakışı çok komik ya. Orada. <laughs> Güzel oldu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet. İlk gün bitti arkadaşlar.
Sakarya için iftar vakti.
Sakarya için iftar vakti.
<laughs>
Şöyle biz önce izninizle bir bardak suyumuzla, değil mi?
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Şimdi ben şöyle bir şey duymuştum.
Bugün de hoş geldiniz soframıza diyeyim ilk önce.
Aynen, hoş geldiniz soframıza. Şimdi dostlar böyle diyet miyet vesaire araştırırken şöyle bir şey buldum. Hani sizle de paylaşayım. Yemekleri yiyiş sırasının da vücuda yağ ve kalori olarak almasında çok önemli bir etkisi varmış. Uzmanlar önce sebze ve salata, sonra karbonhidrat ve et, e, ardından da tatlıyı öneriyor. Bu sırayla yerseniz e, daha az kilo yapıyormuş. Bakalım biz de deneyeceğiz. Ben öyle duydum en azından.
İnşallah öyledir. <laughs> Bari.
<laughs>
Evet, ilk iftar soframızda da bütün Müslüman aleminin diyelim Ramazan'ı mübarek olsun. İnşallah hayırlara vesile olur ülkemiz için de, bizler için de.
Tutan herkesin orucunu Allah kabul etsin diyelim.
Evet. Bu arada dostlar benim için kolay geçti aslında.
Benim için de kolay geçti.
Bugün ama son bir saat biraz baş ağrısı oldu. Onun dışında bir şikayet.
Susuzluk zorluyor. Onun harici bir şey yok. Şimdi sigara falan içmediğimiz için hani
Ben, benim su da zorlamıyor. Evet. Hey efendim.
sigara falan içmediğimiz için değil mi? Bizi öyle zorlayan bir şey olmuyor açıkçası.
Evet. Ama hani ben çok duyuyorum o bir zın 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 sürekli bir başı ağrısı şikayeti genelde olabiliyor uzun işte açlıkta.
Ha. Bizim Murat Deniz huysuzdu bugün ya. Değil mi? Hep a, a.
Evet.
Hiç durmuyor bugün. Maşallah var. Ha. Ya şey, Müco'nun yanına gittim ya. Şimdi <laughs> babasıyla devamlı atışıyorlar. Şey dedi, abi dedi, biz Ramazan'da dedi çok <laughs> felaket oluruz. Dükkanın önünden geçen herkese istisnasız bir laf atıyordu. Hani çocukları siz oradan yürümeyin.
Ya.
Hani siz öyle yapmayın.
Ha, can sıkıntısı işte.
<laughs> Can, sigara o büyük.
Sigara işte. Evet.
Baktığın zaman zor ama şimdi alıştığın bir şeyi yapamamak çok zor.
Öyle bir problemimiz yok çok şükür. Evet. Bağımlılık ya bir de.
Ha.
Yani sigara, sigara hep söylüyorum yani sigaranın yasal olarak satılması bağımlılık yaptığı gerçeğini değiştirmiyor. E, ciddi anlamda bağımlılık yapan bir şey yani ve içmeyince mutlaka nikotin ihtiyacı hissediliyor yani.
Zor, zorlanıyor insan tabii. Diyelim biz ufaktan artık değil mi yemeklere gömülmek istiyoruz.
<laughs> Bir sürekli böyle gözlerim şöyle.
<laughs> Gözlerimiz devamlı yemeklerimizde. E, acıktık biz de.
Evet.
Biz ufak ufak veda etmeden önce en önemli şeyi hatırlatalım, değil mi? Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de yorum desteğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz artık her videonun sonunda video önerilerimiz oluyor. Üstteki benim önerim.
Alttaki de benim önerim dostlar. Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>